Burgaz tesislerinden herkese mutlu günler. HT Spor'da özel röportajda konuğumuz Kasımpaşa Teknik Direktörü Sami Uğurlu. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkürler, siz de hoş geldiniz.
Milli ara nasıl geçti hocam? Öncelikle bunu sorayım.
Tabii bir 15 günlük süremiz vardı. Burada bir hazırlık maçı oynama şansımız oldu. Milli takıma giden oyuncularımız var. Onları tabii onlar da orada antrenmanlarına devam ettiler, maç oynadılar. Onlar açısından herhangi bir kayıp değil tabii ki de. Pozitif yönden bakarsan da biz de aynı şekilde çok daha fazla çalışma imkanı, eksiklerimizi giderme adına biliyorsunuz hani oyun olarak evet çok iyi işler yaptığımız maçlar oldu. İstediğimizi yine oyun olarak aldığımız maçlar oldu. Ancak tabii skor olarak biraz istediğimiz noktaya gelemedik. Biraz oraları toparlamak, düzeltmek için bizim için iyi bir fırsat oldu bu 15 gün.
Hocam şimdi bir cezanız vardı malum. Alanyaspor maçıyla da sona erecek bu ceza. Bu süreci hem nasıl değerlendirirsiniz? Yani kulübede olmadınız uzun bir süre ama şimdi kulübeye dönüyorsunuz. Kasımpaşa açısından nasıl geçti o dönem?
Evet, nihayet tabii ki de 7 maçlık uzun bir süre takımın başında olamamak ki ilk Konya maçının 40. dakikası baktığında aslında o maçın da bir yarı devresi. Ciddi bir süre, çok uzun bir süre. Takımın başında olmamak şöyle, tabii ki de antrenmanlara çıkıyorsun, hani taktiğiyle, sistemiyle, rakibin analiziyle, oyuncularla bu iletişimi kurabiliyorsun her anlamda. Ancak tabii takımın başındaki teknik direktörün sahanın kenarında olmaması, devrede soyunma odasına girmemesi, maçın başında orada olmaması aslında gerçek bir handikap takım için. Bu kim olursa olsun, ben bunu kendim için söylemiyorum. Tüm hocalar için geçerli bu. Tabii diğer taraftan da baktığında hani 7 maç yani çok bence acımasızca, çok fazla. Hani bir şeylerin önüne geçelim. Evet, hakemlerimizi koruyalım. Ya, tamam. Ama kimden? Hakemleri kimden koruyoruz? Hakemlerimizi biz zaten hakemlerle alakalı herhangi bir problemimiz yok. Hakemlerimizi seviyoruz. Onların yaptıkları, saha içerisinde yaptıkları hatalardan bugüne kadar en küçük bir demecimiz olmadı. Kendi adıma söyleyeyim en azından. Yani onlarla alakalı bir problemimiz yok ama hakemlerimizi kimden koruyoruz? Yani hakemlere reaksiyon tepki gösteren, anlık tepki gösteren kişilerden mi koruyoruz? Yoksa hani çok fazlasını yapıp ceza almayan kişilerden mi korumamız gerekiyor? Aslında biraz oraya bakmak lazım. Bununla alakalı konuşulacak aslında çok fazla şey var da. Şimdi konuşup da
Hocam tam o zaman orada şunu sorayım hocam. Yani sizin ceza aldığınız madde sonrasında da çok tartışıldı. Yani buradan ceza alan teknik adamlar oldu. Ceza almayan teknik adamlar da oldu. Son olarak işte Gaziantep FK Beşiktaş maçında da bir buna dair bir işte Selçuk İnan'la Serdar Topraktepe arasında yapılan bir Bir sevk durumu vardı. Nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Bu tartışmaları peki nasıl değerlendiriyorsunuz? Ceza alanlar, almayanlar. Bir ara Okan Buruk'un da keza Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un da bu ceza noktasında aynı maddeden sevki ve para cezası aldığı bir dönem vardı. Yorumunuz nedir hocam yani? Hem siz bu maddeden ceza alan bir isim olarak.
Şöyle tabii takımları, kulüpleri, isimleri tamamen aslında yani çok onlar üzerinden gitmek istemiyoruz. Tabii ki de bu Okan Hoca, Serdar Hoca, işte Selçuk Hoca ya da Gaziantep, Galatasaray, Beşiktaş, bunun üzerinden gitmek istemiyorum tabii ki de. Ancak yani burada aynı maddeden sevk edilip 7 maç ve ceza yok. Yani buradaki kriter ne? Ben onu çok algılamış değilim. Ben kendi yaptığımı savunmuyorum. Yani burada evet benim ceza almam gerekiyordu. Ceza almayı bekliyordum tabii ki de. Orada reaksiyon, aşırı reaksiyon, tepki ki bunun için de özür diledim daha önce de. Yani yine de dilerim, benim için zaten bu yaptığım hatanın farkında olmak ve bunu tekrarlamamak benim için önemli olan kısmı. Ancak hani ligin birinci haftasında hani biz dediğim gibi biraz önce hakemlerimizi koruyalım. İşte bütün hocalar, oyuncular, kulüp başkanları hakemlerimize karşı çok aşırı reaksiyon, tepki göstermesin. Bunun bir önlemini alalım. Sami Uğurlu'ya bir 7 maç verelim. Tamam. Sonrasını getiremeyeceğin bir şeyi neden baştan yapıyorsun o zaman? Sonrasını getirebiliyorsan ver 7 maç. Ona da razıyım ben. Verebilirsin. Ama şimdi diyorsun ki rapor geldi. Evet, hakem raporları, gözlemci raporları her neyse yani birçok maddeden seni sevk ediyor. 7 maç ama bir sonraki maçta diyeyim ya da 3-4 hafta sonra olan maçta aynı reaksiyon. Diyorsun ki hakem raporu yok, o yüzden ceza veremiyoruz. Ama bundan sonra buna göre de ceza vereceğiz. Şimdi hangisinden sonra? Bundan sonra, bundan sonra, bundan sonra sürekli gidiyor. Yani burada birine 7 maç, birine ceza yok, birine bir maç. Yani burada şu da var. Hani kulüp başkanları da aynı şekilde birçok kişi de arayıp 7 maç fazla değil mi? Fazla. Neden? Çünkü siz savunmadığımız için hakkımız fazla. Yani bunu rahat bir şekilde verebiliyor. Ama diğer tarafa veremiyor. Yani eğer diğer tarafa verebiliyorsan ver bana da o cezayı. Fazla olmasını bildiğim halde eğer ki bir şeylerin önünü keseceksek, yani hakemleri korumaksa, tırnak içinde hakemleri korumaksa evet koruyalım. Biz de hatamızı kabul edelim, yapmamaya çalışalım. Buraya kadar tamam. Ancak buradaki o ayrıştırmak, kulüpleri, isimleri, bu benim için gerçekten çok can acıtıcı, fazla yani şöyle diyeyim aslında, çok da konuştum, konuşmak da çok istemiyorum. Çünkü gerçekten burada ciddi bir şekilde bir üzüntüm var. Bunu dile getirmek Ne kadar en doğru şekilde dile getirmek gerekir bilmiyorum ama dediğim gibi burada şu gerçekten benim adıma çok can acıtıcı bir ceza. Bu bir tarafa, ancak sonrasında yaşananlar ve aynı maddelerden ceza verilmemesi o işte acıyı 3-4 kat daha yukarıya taşıdığını söyleyebilirim. Ama zannediyorum ki onlar da ben nasıl hatamı fark ettiysem onlar da muhtemelen hata yaptıklarını kabul ediyorlardır. O yüzden de onların acılarını deşmeyelim, daha kapatalım konuyu biz. Saha içine dönelim daha çok.
Peki hocam. Hocam şimdi biraz da performans ve ligle alakalı da birkaç sorularıma devam edeyim. Son 3 maç beraberlikle bitti hocam. Yani bir galibiyet var Kasımpaşa'nın baktığımız zaman ama iki de yenilgisi var. Çoğunlukla berabere kalmış. Yani kolay kaybeden bir takım görüntüsünde değilsiniz ama hücum hattında sanki bir ilk 8 haftada beklenen performans bir türlü gelmedi. Nasıl buluyorsunuz hocam 8 haftalık süreçte Kasımpaşa neleri doğru yaptı, neleri eksik yaptı? Bunu nasıl tanımlarsınız?
Kadro kalitesi olarak aslında bir önceki senelerde bunu defalarca konuştuk. Çok da tekrarlamaya gerek yok. Yani burada aldığımız skorlar, yapmış olduğumuz işler, aldığımız puanlar, kırdığımız rekorlar, bunlarla alakalı daha önce konuştuk ama şunu söyleyebilirim net bir şekilde. O zamanki kadromuzdan çok daha iyi durumda olduğumuzu söyleyebilirim. Çünkü tek taraflı bir Kasımpaşa vardı biliyorsunuz. Hani hücum geçişini çok iyi oynayan bir takım. Direkt kaleye inebilen bir takım. Ancak şimdi oyunun özellikle ikinci ve üçüncü bölgesini çok daha iyi oynayabilen bir takım. Çok fazla pozisyona giren, topu çok daha fazla ayağında tutabilen. Bakıyorsunuz rakip ceza sahasına girme konusunda işte istatistiklerin büyük bir bölümünde hep ilk 5'te, ilk 3'te olan bir Kasımpaşa takımı var. Bu Galatasaray deplasmanı, işte Fenerbahçe ile oynadığımız maç, bunlar Rize deplasmanı bakıyorsunuz. Ligde sanırım topla en fazla oynayan 4. ya da 5. takım Kasımpaşa. Rakip ceza sahasına girme konusunda yine aynı şekilde. Oraya kadar herhangi bir problemimiz yok. Bu da şöyle aslında ligde biraz bütçelerle alakalı diyeceğim ama ligin en düşük bütçeli takımı biz olduğumuz için çok da o analiz doğru olmayacak. Biraz daha Kasımpaşa takımına karşı ister istemez tabii burada alınmış her puan rakip için ciddi bir değer. Hani altın değerinde bir puan deriz ya. Kesinlikle öyle. Rakiplerimizin çok fazla savunmaya önem verdiğini, çünkü hücum hattında çok etkili, keskin oyuncuları olan bir Kasımpaşa takımı, orayı doğru oynayan bir Kasımpaşa takımı. Yine pozisyona giriyoruz. Dediğim gibi çok fazla ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçiş yapıyoruz. Ancak tabii sonuçlandırmada biraz problemimiz oldu. Orayı biraz daha fazla, işte başında da söylediğim aslında çok daha fazla çalışma imkanımız oldu bu 15 günlük arada. Orayı biraz daha geliştirmemiz gerektiğini biliyoruz. Ancak oyun anlamında ben iyi durumda olduğumuzu düşünüyorum oynadığımız maçlarda da. Tabii orada da işte bazı şeylerden şikayetçi olmak ne kadar doğru bilmiyorum ama Biz aslında genel olarak Kasımpaşa takımı olarak diyeyim, sürekli oyunun oynanması, sürekli topun oyunda kalması, yüksek tempoyu yakalamak, yani seyir zevki veren, tüm izleyenlere hani Kasımpaşa'nın maçı var izleyelim. Daha önceki sezonlar da aynı şekildeydi. Hani Kasımpaşa'nın maçı olduğu zaman keyifli olur, zevkli olur diye çok fazla izleyen olduğunu biliyoruz. Yani ama karşı reaksiyon alamadığımız zaman burada küçük küçük düşüşler yaşayabiliyoruz oyun içerisinde. Çünkü hep istediğimiz oyun oynansın, oynansın ama tabii ki de deplasmana gelip buradan bir puan almak için bizim çok istemediğimiz karşı tarafın oynadığı oyunlarda bizi net olarak bozduğunu söyleyebilirim.
Hocam tam da bu seride aslında az önce de değindiniz. Yani Fenerbahçe maçındaki oyun da belki geriye düştünüz ama sonrasında beğenilmişti aslında. Yani skora rağmen iyi bulunan bir oyun futbol vardı. Ve bir de tabii Galatasaray deplasmanında 3-0'dan gelen geri dönüş hala konuşuluyor yani. Belki de ilk yarısı çok farklı biteceği düşünürken çok farklı bir sonla noktalandı mücadele. Nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Hem o Galatasaray'daki geri dönüş nasıl oldu ya da bu büyük maçlardaki performansınızı nasıl gözlemliyorsunuz?
Bunu 8 maça yaymak gerekiyor baktığında. Çünkü Konyaspor maçı 2-1 öndeyiz. 80. dakikanın sonrasında yediğimiz ve o artılarda yediğimiz gollerle maçı kaybettik. O maç da aslında bizim kaybedeceğimiz bir maç değildi. Yine Adana Demir maçı 2-0 öndeydik ki orada yediğimiz belki 4-5'e gidecek maç. Maalesef son dakikalarda yediğimiz golle 2-2 bitti. Bodrum maçı yine tek kale oynadığımız, çok fazla pozisyon üretmeye çalıştığımız, kazanmaya çalıştığımız bir maç. Antalya maçı 10 kişi kalmamıza rağmen pozisyonlar bulan takım, daha çok oyunun hakimi olan bir takım. Fenerbahçe maçı yine dediğin gibi, Galatasaray maçı çok skor olarak ekstra. Evet, oyun olarak baktığında aslında Fenerbahçe maçından çok farklı değil. Fenerbahçe maçının ikinci yarısından çok farklı değil. İki maçın da ikinci yarısına baktığında hatta Fenerbahçe maçı biraz daha domine ettiğimiz bir maçtı. Orada skoru yakalayamadık. Ama burada da aynı şekilde skoru yakaladığımızda o biraz daha işte farklı etkisi oldu tabii ki de. Ama her maç Fenerbahçe maçı da, Fenerbahçe'den sonra oynadığımız maçlar, Galatasaray maçı da buna dahil. Ligin başından sonuna kadar aslında Rizespor maçını ayırıyorum burada. Kalan maçların tamamında topa daha fazla sahip olan, daha çok pozisyon bulan, daha çok oyunun hakimi, istediğini oynayabilen bir Kasımpaşa takımı vardı. Buradan şunu aslında çıkarmamak lazım. Yani evet 8 maç, ligin daha başı, 28 hafta var. İyi oynadığımız maçlar var. İstediğimiz seviyeye çıkamadığımız maçlar var. Ancak Baktığında 8 puan düşük bizim için, bizim kalitemizdeki bir takım için. Ancak bu çok daha fazla olabilirdi. Yani biz 15-16 puanlara çok rahat çıkabilirdik. Yani biz kim diyoruz? Yani tekrardan lige başlayalım, 8. haftaya gelelim, biz 16-17 puanın aşağısına düşmeyiz diye kendimiz sürekli bunu konuşuyoruz. Ancak tabii buradan da almamız gereken dersler var. İyi oynamaya devam edeceğiz, üstüne koymaya devam edeceğiz. Zaten üstüne koydukça da o skor her zaman gelecektir. Hani bizim hep bir felsefemiz var. Biz maç kaybedebiliriz ama sezonu kaybetmek istemiyoruz. Tabii ki de bazen hani çıkar biri vurur. İşte Icardi, Osimhen yine 3 tane şutu var Galatasaray'ın. 3-0 oldu maç bir anda. Bunları yaşıyorsun. Daha sonra da yaşayabilirsin. Ama 2 tane 3 tane maçta yaşarsın. Kalan maçlarda zaten skoru aldığında sezonu da almış oluyorsun aslında.
Hocam çok kısa şunu da sormak istiyorum. Şimdi hani 8 haftayı değerlendirdiniz kendi açınızdan ama geçen sezonla bu sezonu nasıl değerlendirirsiniz hocam? Yani Süper Lig nasıl gidiyor şu ana kadar sizce? Takımlar arasındaki dengeler, işte büyükler, Anadolu takımları, yani o geçen seneki fark devam edecek mi? Siklet farkı yoksa biraz daha bu sene yakın mı geçecek?
Daha yakın geçecek gibi duruyor. Çünkü Fenerbahçe Galatasaray çok çabuk kopmuştu biliyorsun. Yani iki takım alıp devam etmişti ve arkasında da 30 puanların üzerine çıkmıştı. Orada da bu sene böyle bir şey olmasını çok beklemiyoruz. Çünkü sezon başı aslında bekleyebilirdik. Ben de Galatasaray ve Fenerbahçe'nin çok daha yukarıda olacağını, zaten Galatasaray'ın da bir tane beraberliği var aslında. Yani çok ne kadar yukarıda olabilir de. Yani burada biraz daha zorlandığı maçlar oynadığını görüyoruz. Hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin. Hani aldığı puanlardan daha azını da alabilirdi aslında. Yani burada Beşiktaş'ın geçen senelerden daha iyi olduğunu gözlemliyoruz. Evet, Avrupa Kupası maçlarında kaybettiği maçlar var, aldığı kötü sonuçlar var ama futbol olarak baktığında bence oldukça iyi gidiyor. Beşiktaş orayı bırakmayacaktır. Sezon başı ben çok öyle düşünmüyordum açıkçası. Hani Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın daha yine domine edeceği bir lig olarak görüyordum. Ancak tabii Beşiktaş'ın da son yaptığı transferlerle, hocalarıyla birlikte iyi bir ivme yakaladıklarını ve daha yukarıya çıkabileceklerini düşünüyorum. Hani Trabzon için bilmiyorum oraya katılabilir mi? Şu anki gidişat çok orayı göstermiyor. Ancak en azından bu sene Galatasaray ve Fenerbahçe'nin arasında Beşiktaş'ın da katılacağını söyleyebiliriz. Yani sıralama olarak, puan olarak orayı zorlayacaktır diye düşünüyorum. Ancak biz de yukarıya çıkabilecek takımlardan bir tanesi olduğumuzu söyleyebilirim. Çünkü her takıma karşı, yani bir defa Kasımpaşa takımını yenmek çok kolay değil. Bunu görüyoruz. Maçlarda da gördük bunu. Yani çok iyi skorlar Almaya başladığımızda, bu kazanma alışkanlığını tekrar elde ettiğimizde çok daha yukarıya çıkacak bir Kasımpaşa takımı olacaktır kesinlikle. Başakşehir yine keza onlar da güçlü kadroya sahipler. Bu sene Samsunspor, Göztepe iyi başladı. Onlar da olabildiğince yukarıda kalmak isteyeceklerdir. Ama tabii onun da bir üstü Galatasaray, Fener, Beşiktaş şeklinde gidecek gibi duruyor.
Hocam bir de bireysel bir performans tabii Yasin Özcan takımın en çok merak edilen isimlerinden birisi. Birçok uluslararası araştırmada da, yani geleceğe yönelik araştırmalarda da Türk futbol adına umut vaat eden isimlerden birisi. Yasin Özcan'ın potansiyelini nasıl buluyorsunuz? Bu seneki performansı nasıl, görüntüsü nasıl size göre, geleceği nasıl? Kısaca ondan da bahsetmek ister misiniz?
Yasin Özcan bir defa ciddi bir potansiyel. Yani çok pozitif özelliklere sahip. Tabii ki de gelişmesi gereken, geliştirmesi gereken yönleri var. Geliştirmemiz gereken diyeyim aslında yönleri var. Tabii zaten potansiyel de bu şekilde yapabilecekleri ortada Yasin. Yasin bir defa çok diri, dinamik, akıllı, çok çalışkan. Hani o potansiyelini yakalayabilecek gidişatını görüyoruz Yasin'in. Daha önce de bunu konuşmuştuk. Hani U16'da biz Serkan Reçber'le birlikte U16 maçını izlerken Yasin'i çağırdık A takıma. Ve ondan sonra da zaten ilk senemizde, benim ilk senemde Fenerbahçe ve Başakşehir maçında oynatmıştım ben Yasin'i. Ve sonrasında aldığı süreler tekrar bu senede gerçekten sezon başı çok ciddi teklifler aldı Yasin. Hem Türkiye'de büyük takımlardan hem Avrupa'da özellikle İngiltere'den çok ciddi teklifler aldı. Ancak ben şahsen biraz da şunu düşünüyorum. Oyuncuların buradan gittiği zaman, şimdi Kerem gitti Benfica'ya ama burada çok ciddi bir süre aldı Kerem. Ve başarılı, çok iyi şekilde gidiyor. Şimdi Arda örneği, Arda bambaşka bir seviye. Bunu hepimiz kabul ediyoruz, biliyoruz ve gurur duyuyoruz zaten. Yani Arda'nın Real Madrid'de oynadığı her dakika hepimize gurur veriyor. Biz buradan çok mutlu oluyoruz onu orada izlediğimizde. Yasin'i de olabildiğince hazır göndermek bizim hedefimiz. Aslında ciddi maç sayılarına ulaştı burada Yasin. İki sezon oynadığı süreler ortada. Bu sezonu da tamamladıktan sonra o 100 maç seviyelerine geldiğinde o ciddi kas hafızalarına ulaşacaktır Yasin oynadığı mevkide. Stoper, sol bek iki mevkide oynayabiliyor. Oradaki o hafızayı da kazandıktan sonra hani gitti evet İngiltere'ye, oradan Hollanda'ya kiralansın, oradan işte Championship'e kiralansın. Biz bunu istemiyoruz aslında. Yasin gittiği yerde oynasın, o kuvvete sahip olsun, o oyun bilgisine sahip olsun, pozisyon bilgisine sahip olsun. Bunun için de çok emek harcıyor, çok ciddi şekilde çalışıyor dediğim gibi. Ben o seviyelere çıkacağını düşünüyorum Yasin'in. Yine söylüyorum, çok da ciddi teklifleri var. Hala da teklifler gelmeye devam ediyor Yasin için. Umut ediyorum ki en hazır şekilde hem Avrupa'ya hem de A milli takıma hedefine ulaşması için biz de elimizden geleni yapacağız. O da zaten elinden gelen her şeyi yapıyor bunun için.